Güzel vurduk. Ya bu Eudora yine geldi ya. Oğlum sesini şunu bir tutsam mı acaba? Mahvetti bizi ya. Eyvah eyvah. Kaçın. Araba geliyor. Bir canı kalmış onun ama. Bırak lan kızı. Manyak. Öldürme kızı. Vallahi. Nefsi müdafaydı. Çalmadı bu sefer de. <laughs> Kendini korudu. Buradan devam eder miyiz? Aha vallahi kalabalık burası. Ölür ikisi de. 2'de 2 oğlum, bir daha ADC kestim. 3'te 3 işte. Ha, bunu da keseyim. Manyak olması lazım.
Almost.
Bunu da kesince vahşi olması lazım aslında. Ama işte geriden sayıyor oyun. Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bruno oynuyoruz. Altın koridorundayız. Sevdiğimiz yerdeyiz. Bildiğimiz hero. Bakalım neler olacak. Artık Epic Ligi'nden sıkıldım, ben çıkmak istiyorum. Birkaç maç daha bu ligden atarım. Sonra efsane Mystic'ten devam ederiz. Bence daha tatlı olur. Bakalım. Geldik altın koridorumuza. Siz de kanka bir videoyu beğen, abone ol. Oradan boncuklara tıkla. Gerisi kolay zaten. Gerisi videolar akar.
Şöbilimi geleceği şekillendirir.
Burada iki kişi tutuyorum ama ben. Matilda neredesin kankam? Sen ormanda da oynayabilirdin gerçi ya. Bu ikisi beni kesemez de. Şu arkadan arkadan vurayım ben yine. Matilda geldi, onu gördüm de minyonum var la. Kız minyonum var, dur. Şu alayım, geldim geldim. İyi de vurduk kanka. İki topa da çıktım biraz da buna. Çok iyi, ben bunları kestim. Çok iyi. Ay, yukarıdan bit geldi. Şunu bir keselim. Çok iyi başladık maça. Bunun... O ışınlanma attı. Neyse. İyi başladık ama sıkıntı yok. Buradan hızlı hızlı bunları alalım. Şu altını da alalım kulenin. Matilda döndün sen ama şuradan biraz altın alıp öyle mi dönseydik ya? İyi başladık. Güzel. Geriye çıkayım ben. Fazla abartmayayım orayı. Şu sistem bozulmasın. 1-2 de vuruyorum arkadan arkadan. Siz nasılsınız bu arada arkadaşlar? Keyfiniz sıhhatiniz yerinde umarım.
Oynayıp takım olarak kazanacağız. Bu kadar basit.
Bir iki gün falan video aksadı ama böyle arka arkaya gelecek artık videolar. Matilda'm geldi de. Güzel vurduk. Ya bu Eudora yine geldi ya. Oğlum sesini şunu bir tutsam mı acaba? Mahvetti bizi ya.
Düşman katledildi.
Ne yapsak, base mi atsak? Bu bizi keser kanka ya. Sen girdin de. Neyse, jungle geldi. Çok da giremeyeceğim. Şu minyonlardan biraz can çalabilir miyim diye bakıyorum. <laughs> Güzel o kill'i çaldım ama. Çalmadım aslında. Benim hakkımdı. Şuradan vuralım. Geriden geriden vurursak sıkıntı yok.
Ah. Onu nasıl aldı ya? Dur, pençemizi de alalım.
Bu şey dopingten sayılmaz umarım.
Biraz can toplamam lazım.
İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yok.
Sesi sonunda gelebildim be. Vallahi sonunda geldin.
Takım arkadaşın katledildi.
Biraz darlar mıyız burayı?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Eyvah eyvah. Kaçın. Araba geliyor. Abi yukarı doğru gitme. Ha, geri geldi.
Sakatlanman için bir şut yeter.
Aa, tekmiş bu. Bunu keseriz ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben şu büyücüsü de geldi arkadan. Ultiyi atsam. İlham yok ya. Sen de öl. Güzel. İyi temizledik burayı. Yine Eudora kaçtı.
İmza vereyim, helalleşelim.
Az bir canla kaçtı ne büyücü. Bu kuleyi altını alırım, yıkar mıyım peki diye bakıyorum da.
Bu sadece bir oyun değil, bu bir yaşam stili.
Bu minyonun canı yetmez. Burayı yıkamam ben. Biraz vurayım.
Geri çekil.
Şu minyonlardan siteyi kaybetmeden devam edeyim. Adamlar gelmezse buradan keseriz. O Johnson geliyor.
Oğlum bu şey manyak hissettiriyor.
Kaç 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 kaç. Geleceğim mi? <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Ben duvar çarpacağım bilsem kayardım.
Güç topu.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Johnson buralarda mısın? Vallahi yukarı doğru Johnson geliyordu en son ama.
Erudition koruyucuları üst klasman bir takım ve yeni transferler alacağız.
Çalıda da olabilir. Çok güvenemedim. ADC mi de gitmiş. E saldım bu kulesini. Bana ne ya, ben yıkarım burayı. Siz bir az direnin arkadaşlar.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmaz.
Şuraları yıkıp geleceğim ben. Oğlum. Ya.
Tam 90'a.
Şunu keserim. Hazır ulti sekerken. <laughs> Oo yine geldi bu. Çıkmam lazım buradan ya. Geliyor mu arkamda? Şuradan şöyle genişten dönsem. Yukarıdan da Limort geldi. Allah'ım çıkamıyorum hiçbir yerden.
Bekleyemez.
Matilda kurtar beni.
Onu kendin elde etmelisin.
Bir iki tane daha vurdum can çalayım diye. Kestik mi? Bunu kestik ya. Matilda ile beraber uçmadan biraz daha can çalayım diye vurdum.
Düşman katledildi.
Şuralardan alalım alabildiğimizi artık. Mana da bitti gerçi. Bir base atmam gerekiyor olabilir. Çok inat ettim base atmamak için ama artık daha da gücüm yetmiyor.
Harika oyun.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmaz.
6-0-2 iyi başladık maça.
Bir kule yıktı.
Takım sırtladık burada. Johnson sen bir git. Geri gelir mi acaba ya? Oradan gitmiştir değil mi?
Takım olarak oynayıp takım olarak kazanacağız.
Şuradan ben
Bu kadar basit.
kestim bunu. Ah, geri geldi ya. Eyvah çıkamam ben buradan. Vallahi öldük. Yukarı doğru gitmiştir diye ümit edip girdim adam ama.
Talihsizlik, adam oradan geri dönmüş. Yapacak bir şey yok. İlk killimizi <laughs> böyle mi verecektik?
Geri çekil.
Matilda da öldü. Bu Eudora buradan çıkmıyor ama. Cecil'in artık bunu tutması lazım. Cecil'in sen de bomboş koridor tutuyorsun be kanka. Ha, o da Limort gitti.
Henüz çalmadı.
Şuradan bir kule daha almasınlar, ben gideyim de. Gerçi gelen de yok.
Seri katil.
Bu Eudora'yı nasıl tutmak lazım ya? Bir şey yapmak lazım bu Eudora'ya.
Şekillendiriyor. Tıpkı benimkinin şekillendirdiği.
Bu arada arkadaşlar Benedetta oynamamı istediğiniz gördüm. Limort oynamamı istediğiniz gördüm. Yazıyorsunuz. Gelecek de videolar.
Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım.
Biraz ısınmam lazım ama. Ben bunu keserim. Şu çalı da beklesem.
Ve yeni transferler alacağız. Topu.
Güzel. <laughs> Git lan geri. Git base'ine. Vahşi savaşçıyı da çıkalım.
Bu şey dopingten
Ya sen ölürsün kanka burada.
2'de 2.
Altını da aldık. Şu kaplumbağayı da alır mıyız ya? Limort gelse keserim artık ben onu. Hazır ilham da açıkken. Aa geldi. Bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum. İlhamı açmama bile gerek kalmadı. Bırakmıyorlar ya. Oğlum kaplumbağa alacağım, bırak.
Zirve hayallerine kapılmasın.
Siz gerisini devam edin. Adam misilleme açtı, çok yedim. Çok hasar yedim. Ben bu Eudora'yı kestim. Savaş bitmeden bir daha doğdu geldi adam.
Sakatlanman için bir şut yeter.
Şurayı alalım da güzel. Bunu da çaldırmadan aldık, iyi oldu. Beatrix de bitti. Biz şu aşağı biraz daha darlarız.
Sadece bir oyun değil. Bu bir yaşam stili.
Şuradan 1-2 milyon alayım. Diğer kuleye dayanayım ben buradan. Yukarıdakiler iner mi acaba? Johnson geziyor ama Johnson yukarı gidiyor gibi gözüküyor. Johnson yukarı gitti. Şu kuleyi açarız artık. Şuradan şu kuleye dayanırız. Orman falan çıkmazsa sıkıntı yok. Aha. Ya sen de <laughs> ölmekten sıkılmadın sen ya. Git lan base'ine. Şuradan kulemizi de aldık. Bir kule daha acaba dayansam mı diye de düşünmüyor değilim ama.
Gel bir imza vereyim, helalleşelim.
Aha. Vallahi Limort geldi bir yerlerden. Git lan, nereye gidiyorsun? Atını da al git. Bulaşmayın oğlum bana. Nerede acaba ya?
İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yok.
Aha orada. Atın da yok. Ne yapacaksın sen şimdi? Bak. Ayı mıyım lan ben? Pençe atıyorum. <laughs> Orman hayvanı mıyım ben? Kafama pençe atıp kaçıyor. Eyvah ya. Ya çok kötü kaldım. <laughs> Allah'ım tam Beatrix'in ultisinde kaldım. Johnson da geldi kafama attı. Şu Johnson'dan bir kendimi korumam lazım. Bir şey yapmam lazım. Böyle olmuyor.
Düşman katledildi.
Var mı acaba gelen giden başka arkalarda? Burada sağlam savaş dönecek de ben yokum ki.
Bilimi kurtardı.
Durun lan, geliyorum. Az dayanın. Geldim geldim. Şu red'i alsam mı acaba artık ya? Sanki benim daha çok işime yarayacak gibi.
O şey manyak hissettiriyor.
Ama 12 kill aldı oradan. Ha aynen, mavini al, ben de bunu alayım. Böyle aramızda. Saldırdık, bir şey kalmadı ki orada.
İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa tam yok.
Eyvah. Edora koşuyor üstüme. Ay, stun'ı attı, son anda kestim adamı. İkisini de var ya böyle ucu ucuna kestim.
Özgürlük getirmesini bekleyemez.
Mavi alayım. Ah, küçüğü sana bıraktım lan. Ne yaparsan yap, küçük senin olsun. Şu lorda mı? Öyle bir şey mi yapacağız? Vuracağız mı? Aman. <laughs> Ben vurunca başladı adam. Onda bir soru işareti vardı aklımda galiba. Johnson ultisini açtı da yetişemez oradan buraya ya. Aha. Bunu da keselim. Çok iyi. Burada da adamlar var ha. Gel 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 gel. Kalabalık burası. Nasıl yapsak ya? Birinin tanklaması lazım arkadaşlar bizi. Ah. Çok iyi.
Bir de pis burunacaksan kim bilir ne olur.
Şu red'i de alayım. Benim red'im lan artık bu.
Kafa kafaya girin gençler.
Onu da aldık. Şuradan bir iki kule açarız ya. Bir toplanın arkadaşlar hep beraber. Minyonlar da gelsin. Alttan Lord da gidiyor. Lord da oradan o kuleyi açsa. Aldım mı kuleyi? Aldık kuleyi. Johnson. O da keser. Onu da keser. Dön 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 dön. Vur abi vur. Gir karambole. Vuramadık, adam kaçtı gitti ya. Ya bir gökkıran mı alsam ben? Azar azar canla kaçıyor hepsi. Vallahi bir kule aldık. Patlamayı da aldık da. İnhibitörü yıkamadık. Zilong gel. Burayı bari alalım. Oğlum git lan.
Haklı mısın amaç mı?
Adam duvar falan demiyor. Beni gördüğü yere üzerine sürüyor ya. Lord da erimiş.
Takımın bir kule yıktı.
Zilong sen kuleye vur bari de alalım onu. Yoksa bitmeyecek bu maç. Midi de alamadık. Lan herkeste misilleme var. Öf. Vallahi ucu ucuna kesiyorum da. Lan. <laughs> Skill yokmuş. Öldüm sandım vallahi. Bir an öldüm sandım arkadaşlar. Salan skill yokmuş. <laughs>
Sakatlanman için bir şut yeter.
Ben bu kuleyi alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Gideyim bir de şu kuleyi mi alsam? Bir iki vurayım da. Bu arkası gelecek ya. Limort geldi.
Bu sadece bir oyun değil. Bu bir yaşam.
Alamaz mıyız burayı? Bu savaşı alırsak buradan oyun biter. ADC'ye 1-2 vurdum, kaçtı o da ya. Güzel, 1-2'sini kestik. Alttaki kule de yıkıldı. İyi oldu. Buradan devam ederiz ama. Limort geleceğim mi? Skill bakacak. Ulan skill bakarken öldüm ya. Skill diyor pardon. İtem bakarken öldüm. Tam item bakacaktım. Limort'u gördüm. Kafam karıştı. Talihsiz de öldük. Silon sen kaç bari kanka, ne yapacaksın tek başına? Gidiyorum böyle iyi de. Saldırma sakın. Hadi bakalım biraz Zilong izleyelim. Ve 10 saniye Zilong neler yapıyor hep beraber izleyelim. 1'e 4 atacak bak, aslana bak. Oğlum kaç. <laughs> Johnson duvarlarla kulelerle imtihanı. Keser misin onu? Helal olsun. Kesti valla.
Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan ben de redime bir çökeyim. Öncelikle. Sesini alırsan küfür ederim ha. Sesi yakaladın mı sen onu?
Takım arkadaşın katledildi.
Yok, menzil yetişmiyor. Giremedim la bir savaşa. Bunlar Lord'u nerede aldı ya? Biraz geriden oynamam lazım. O yüzden <laughs> arkadaşlar çok agresif yapamıyorum. Lord da geliyor. Geçen ADC maçı gibi vallahi kaybederiz. Hiç güvenmiyorum bunlara. Bizim <laughs> takım birazcık yani koca kafalı gibi geldi bana ama. Şuradan ben Lord'u savunayım. Ondan sonra aşağıdan da bayağı minyon gidiyor. Aman bari oradasın git. Minyon it oradan. Bir işe yara. Boşa boşa orman dönüyorsun ya. Vurdum biraz da devam edemiyorum ki ben buradan. Güzel. ADC'yi çıkardım oradan. <laughs> Rastgele. Random ADC çıktı. Buradan devam eder miyiz? Aha vallahi kalabalık burası. Ölür ikisi de. 2'de 2 oğlum, bir de ADC kestim. 3'te 3 işte. Ha, bunu da keseyim. Manyak olması lazım.
Almost.
Bunu da kesince vahşi olması lazım aslında.
Ama işte geriden sayıyor oyun. Beşinde ben kestim lan bunları. <laughs> Gel buradan bitirir miyiz? Bitiririz artık ya. Doğa rüzgarı da var. Gerçi bu doğa rüzgarı ne olur? Rüzgar rahibi. Rüzgar rahibim de var.
Benimkini şekillendirdiği Güç topu.
Önce ADC'yi keseriz, sonra oyunu bitiririz. Nasıl plan? Vallahi tertemiz plan. Kafada oynadım ben. Kule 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 Matilda kule. Minyon bitti. Oğlum yine bitmedi oyun. Gel lan minyonlar.
Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Şuradan bir ikisini daha şöyle. Güzel.
Geri çekil.
Limor'u indirdik. Sen de öl. Şans. Arkadan arkadan vurmaya çalışıyorum da. Stun'ı nasıl yedim ben o kadar kalabalıkta? Öl.
2'de 2. 2'de 2.
Haha.
Rakip katledildi.
Güzel. İlk oyunumuzu kazası belası kazandık arkadaşlar. Bir maça daha gireriz ama. Tam böyle elim ısındı, maç bitti. İkinci maçımıza yavaştan geçerken siz de bir video beğenip abone olun da. Onları artık bir tıkla kanka. Sonra ikinci maçımıza geçelim ama önce bir videoyu beğen. Onu bir anlaşalım. Ben de şurada hızlı hızlı geçeyim. Hızlı hızlı geçemedim gerçi. Şu manyağın aslında vahşi olması lazımdı ama orada bir oyun beni kandırdı gibi geldi. Neyse. Haram olsun, boğazında kalsın. <laughs> İkinci maçımıza geçelim. Buyurun arkadaşlar. İkinci maçımız için hazırız arkadaşlar. İkinci maçımızda yine Bruno aldık. Yani bu artık Bruno bu maç.
Hoş geldiniz.
Bu video komple Bruno olsun dedim. <laughs> Bruno'mu aldım. Altın koridoruma doğru yine yolumu tuttum. Bu sefer yanımda şey var. Neydi bu karakterin ismi? Florin. Florin var bu sefer yanımda. Geçen maçta da bir tank bulamadım kendime. Var mı aranızda tank ya? Bir yazın aşağıda. Tank çok zor bu. Epic Ligi'nde, Efsane Ligi'nde tank bulamıyorum ben ya.
Ve yeni
Al Penguen. Al kız. Şuradan hemen ben dürteyim. Yine Beatrix tutuyoruz. Kaderimiz bu bizim. Penguen, sen ve ben çok iyi işler başarabileceğimize inanıyorum. Neden böyle inanıyorum bilmiyorum ama. Ben sana inandım. Eksi bir var. E kanka ama. Ne yapalım şimdi Dairot? Ben mi geleyim oraya? Bak senin yüzünden kaçırdım ya. Kanka isteyen full benim Beatrix.
Yediğin çalımı daha
Şöyle vursam biraz. Öldün ki sen. Haberin yok sadece. Ama Pengu. Penguş niye böyle yaptın?
Helalleşelim. Kafa kafaya
Gato da geldi. Şu Gato'yu hazır benim isteğim 10 iken ben bunu keserim ya. Fakir. Öl. Öl fakir. Güzel. Çaldırmadık bu sefer. İyi de oldu. Niye altın git? <laughs> Dairot konuşarak anlaşmaya çalışıyorum ya öyle. Aynen böyle arkadaşlar. İşte böyle konuşarak çözün ya problemlerimizi. Diyalog yoluyla çözelim. Bak Dairot aşağı göndermeye çalışıyor yukarıdaki Mia'yı. Altınlar alırız ha. Kız bayağı hepsini alırız biz bu altını. Vur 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 vur. Tertemiz. 120 altın temizinden.
Yalnız bunlar Gato ile birleşirse bizi keser ya Floryn. Az bir canı kalmış onun ama. Bırak lan kuzu. Manyak. Öldürme kızı.
Düşman katledildi.
Vallahi. Nefsi müdafaydı. Çalmadı bu sefer de. <laughs> Kendini korudu.
Bir düşmanı katletti.
Güzel. Biz Pengu ile burayı dağıttık ya. Arkadaşlar siz diğer koridorlara dair otur, rahat ol lan. <laughs> Geleceğim yukarı. Mia'yı da keseceğim ben bir ara. Kuleyi de erken aldık. Oyun daha 2,5 oldu dakika. Kule aldık.
Düşman katledildi.
Fakir sen ölürsün yalnız burada. Ultin de yok. Sillemen var da. Benim de ilham var bende de.
Kaplumbağayı katletti.
Aa, çalıyordu vallahi yine. Ruh hastası manyak.
2'de 2.
Ha ha ha. İyi başladık, iyi iyi. Gel gidelim kız. Biraz da şu kuleye vuralım. Hala altın milyonları bitmediği için ortaya çok gitmek istemiyorum arkadaşlar. Şu en azından altın milyonlar bittikten sonra çıkarız yukarıya diye düşündüm. Şu altında alalım. Ha Flora sen takılabilirsin ya. Aynen öyle. O ne? Aa çaldı altın mı? Lan köpek benim de o.
Toplan. Tamam.
Geleyim mi? Kız ne yapacağız orada? Geri çekil.
Savaş büyüsü bekle.
Yok bir şeyim yok ha. Aa kesecekler kızı. Şu ADC'ye dönmem lazım. Hah.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya saplar öldü.
2'de 2.
Güzel oldu.
Düşman katledildi.
Saplar öldü diyorum <laughs> pardon. Karşının sapı benim için Beatrix. O kadar oynamıyor ki. Gato vurduğu kadar vuruyor. Şu kuleyi de birazcık artık indirin. Ben Gato ile zaten Beatrix'ten başka kimseyi görmedim. Bunu ormanda mı yok? Midi de mi yok anlamadım ki. 13'e 1 zaten. Sur verin kız bari. Böyle olmayacak.
Geri çekil.
Al hadi git kes. Çekildim. <laughs> Birazcık çalmış gibi oldum ama. Git kes dedim, adam kilini çaldım ya.
Almost.
Oh. Nerede benim manyağım? Nerede benim vahşim?
Takımın bir kule yıktı. Seri katil.
Buradan karşı inhibitöre kadar dayanırız. Gel. Gel Pengu. Ama senin önden biraz gitmen lazım. Gato var orada, ben gidemiyorum. Şu kaplumbağayı alalım bari, yapacak bir şey yok.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şurada bir yerde Granger gördüm ama sanki gelmez gibi ya.
Geleceğini şekillendiriyor. Benimkinin şekillendirdiği gibi.
Gelse ne yapacak manyak. Ya Gato geliyor. Fakir öl. Öl artık. Granger'a da biraz vurabilir miyim diye bakıyorum da yok. Şu kuleyi de indiremedik bir türlü. Lan o benim kulemdi. Çık lan kulemden. Vallahi yıkacak.
Enemy missing.
Ben topla atamadım.
Oğlum bu şey manyak hissettiriyor.
<laughs> Son bir ümit ultisini alastı ama. Olmadı be Beatrix.
Durmak yok beyler, bastırın.
Oo, 11 kill 2 asiste başladık. Karşıda bir kill'i vardı. Kanka sur mu verseniz siz ya? 5,5 dakika olmuş artık. 6'da mı veriliyordu sur? 6'da veriliyor galiba.
Haklı mısın amaç mı?
Umarım verirler.
Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Şunu bir keseyim. Sen bir öl. İyi sağlam vurdun. Lan change.
Sedye lazım.
Çık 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 çık. Niye? <laughs> Niye ulti atmadı o bana? Ha sur veriyormuş. Kıyamam sana. Ben de diyorum niye kesmedi bu beni? Kesse de keserdi çünkü tam ulti menzilindeydim. Bir videonun daha böylece sonuna geldik. İkinci maç çok zorlamadı. Allah var. <laughs> Ama ilk maçta birazcık zorlanmıştık. İkinci maçımızda olaysız kazandık. Böylece videoyu da beğendiyseniz bir beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oynamak istediğiniz hero varsa yine aşağıda belirtirseniz. Bir sonraki... Arkadaşlar okuyorum bütün yorumlarınızı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.